Haberlerinden herkese merhabalar. Biliyorsunuz Leandro Parades bir süredir Galatasaray'ın gündemindeydi. Ve e, Erden Timur bu transferi bitirmek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Dün akşam saatlerinde Fenerbahçe'nin Fred'le anlaştığı iddiaları basına çok büyük yansıdı ve çok büyük yer buldu. E, Fred'i zaten biz Fenerbahçe'nin oyuncusu olacağını yakın zaman içinde belirtmiştik. Fenerbahçe'nin işi bitireceğini söylemiştik. Çünkü hem ekonomik anlamda hem mali anlamda Fenerbahçe'nin elini zorlaştırmayan bir transferdi Fred. Şu an Brezilyalı yıldız Fenerbahçe'ye adım adım yaklaşıyor arkadaşlar. E, biliyorsunuz Galatasaray Fred'i bitirmek istese de bu transferi bitirememiş. Manchester United'ın e, talebinden dolayı e, piyasasını biraz yükselttiği için Fred'in de maaşı biraz olsa da Galatasaray'a e, yüksek gelmişti arkadaşlar. Bu nedenden dolayı Galatasaray transferden e, zorunlu bir şekilde vazgeçmişti. Ancak Fenerbahçe'nin araya girmesiyle bu transfer e, bitti arkadaşlar. Şimdi Galatasaray'da şöyle bir durum. Fred'den sonra biliyorsunuz Paredes'e tekrar bir dönüş oldu. E, ancak bu sefer talep Paredes'ten geldi. Hani menajeri aracılığıyla Galatasaray yönetimine biz e, sizle bir daha masaya oturmak istiyoruz mesajı geldi ve Galatasaray yaklaşık iki üç gündür bu transferi bitirmek istiyor. Veya artık son pürüzler gideriliyor. Biliyorsunuz dün gece geç saatlerde Tete'nin transferini kamuoyu aydınlatma platformuna bildirdi Galatasaray. Ve e, şu anlık için e, tek eksik Parades arkadaşlar. Paredes'in transferinin bitirilmesi için şu an Galatasaray e, çalışıyor. iki üç gündür zaten transfer için görüşülüyor menajeriyle falan. Yani en geç bugün veya yarın Paredes'i de açıklar diye düşünüyorum. Galatasaray e, son pürüzler giderilmeye çalışıyor. Zaten Paris Saint-Germain'le altı milyon e, euroluk bir e, bonservis bedeliyle Galatasaray el sıkışmıştı. Sıkıntı oyuncu tarafındaydı. Oyuncu gözü yükseklerdeydi. E, fakat İtalya, İngiltere gibi ülkelerden teklif alamadığı için e, oyuncu şu an Galatasaray'a geri dönmek istiyor arkadaşlar. Şu an Galatasaray'la irtibat halinde. Dediğimiz gibi bugün veya yarın açıklanacağı, açıklanacağını düşünüyoruz Paredes'in. En geç gelecek hafta pazartesi arkadaşlar Parades transferi kamuoyunu aydınlatma platformuna açıklanacak, bildirilecek diye düşünüyoruz arkadaşlar. Ee, bizi takipte kalmayı unutmayın. Galatasaray haberleri olduğu müddetçe sizinle paylaşmaya çalışacağız arkadaşlar. Fred ile ilgili haberimiz de kanalımızda mevcut. Onu da oradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.